250 bin lira son bir ay. Bahsettikleri zikirler var ya. Şunu 100 kere okuyana rızkı açılır, ölene kadar darlık görmez. Şunu 5 kere okuduğunuz zaman zengin olursunuz. Köşeyi dönersiniz. Adamların zengin olmak için zikirleri var. Kendileri kiralarını ödeyemiyorlar. Sinirleri alınmış yağ ve et yığını nurcular. Ehli sünnet Allah'a din öğreten kafanın adıdır. İşte kafasını sallayanları görüyoruz. Kafasını sallıyor zikirlerde. Sonra normal hayata geçince adam duramıyor. Dükkanda böyle. Hadis ve sünnet bizim gibi düşünmeyen her devlette değişir. Bizimkiler kabrin başına gidip elini açıyorlar. Suudlu polis geliyor, omuzundan tutuyor, çeviriyor. Mefta diyor, la la diyor. Mefta olmaz. Kabe diyor. Çeviriyor böyle. Bizimki de diyor ki sapığa bak diyor. Polis gider gitmez yine dönüyor. Türbeye elini açıyor. Ay parçalandı. İki kelime. Adam oradan çıkıyor. Destanlar yazıyor. Ayı yardınız. Hikaye tamam. Uhud Dağı'nın arkasına düşürdünüz. O da tamam. E tekrar nasıl birleşti? Kertenkele kuyruğu gibi ay yeniden mi büyüdü? Miraç haktır. İyi de hangisi? Bugünkü Miraç hadisinde Resul'ün yanında İmam-ı Gazali var. Resul'ün yanında katmadığınız insan yok ya. İnsan Allah'tan korkar. Ne kadar utanmazsınız, ne kadar arlanmazsınız, nasıl kaşarsınız ya? Ya dedim kardeşim bak, her bir sahabe gökteki bir yıldız diyorsun. E bu savaşlar ne? Yıldız savaşları mı? Sizi hadise çağırırken sahabeyi süslerler, süslerler, süslerler. Sonra sahabenin birbiriyle yaptığı savaşları cübbesi sorunca birdenbire bir suskunluk, bir durgunluk. Bir ateistin sizi çağırdığı delil ve kanıtlar nelerdir? Allah yok. Tamam, Allah yok. Sen bizi neye davet ediyorsun? Neye çağırıyorsun? Cevap tesadüfe. Her şey bir tesadüf. Big Bang, bir patlama oldu. Dur. Patlamadan önce ne vardı? Bayatlamış balık gibi bakarlar.